Dünya Uygur Kongresi ve merkezi Almanya'da bulunan Tehdit Altındaki Haklar Örgütü yirmi yedi Ocak'ta bir bildiri yayınlayarak Volkswagen C E O'su Oliver Blume'dan Urumçi'deki Volkswagen fabrikasını kapatmasını ve zorunlu Uygur işçi çalıştırmayla bağlarını kesmesini istedi. Açıklama Oliver Blume'un bu hafta Çin'i ziyaret etmesinin planlandığı kritik bir zamanda geldi. Açıklamada Oliver Blume'un Volkswagen'in tedarik zincirinde zorunlu Uygur çalıştırma hakkında konuşmak zorunda olduğu, çünkü bağımsız denetim firmalarının bölgede soruşturma yürütme ihtimalinin düşük olduğu belirtildi. Çin'in Doğu Türkistan'daki asimilasyon ve soykırım fiilleri nedeniyle dünya ülkelerinde yaşayan Doğu Türkistanlılar çok zor şartlarda yaşamaya çalışıyor. Özellikle bazı ülkelerin Çin'e iade etmesi tehlikesiyle karşı karşıya kalan Uygur Türkleri dönem dönem gündeme geliyor. Son olarak Malta Cumhuriyeti'nde bulunan Uygur Türk'ü çiftin bu tehlikeyle karşı karşıya olduğu öğrenildi. Malta merkezli Aditus Vakfı ve İspanyol İnsan Hakları Örgütü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Uygur Türkleri için başvuruda bulundu. Öte yandan İnsan Hakları Kuruluşlarının Uygur Türk'ü çiftin Çin'e iade edilmesi hususunda yaptığı itirazın Malta hükümeti tarafından reddedildiği belirtildi. Uygur Türkleri Malta hükümetine çağrı yaparak ülkede yaşamaları için izin verilmesini istedi ya da üçüncü bir ülkeye gönderilmelerini talep ettiler. Uygur Türk'ü çiftin şu anda Malta'nın güney bölgesinde bulunan Safi'deki bir göçmen geri gönderme merkezinde tutulduğu öğrenildi. Pasifik Ada ülkesi Fiji, Çin'le polislerin eğitimi ve geçici görevlendirilmesini içeren emniyet işbirliği programını sonlandırdığını bildirdi. Çin'in son yıllarda Pasifik Ada ülkeleriyle güvenlik ve emniyet alanındaki bağlarını güçlendirmeye yönelik adımları Avustralya ve Yeni Zelanda gibi bölgede etki sahibi ülkelerin yanı sıra bazı ada hükümetlerince de Pekin'in nüfusunu arttırma çabası olarak yorumlanıyor. Çin, Washington yönetiminin A B D'ye sığınan Hong Kong vatandaşlarının zorla sınır dışı edilmesine ilişkin genelgenin süresini uzatma kararına tepki gösterdi. A B D Başkanı Joe Biden dünkü kararında A B D'de yaşayan Hong Konglulara tanınan zorla sınır dışı edilmeme statüsü getiren genelgenin süresini yirmi dört aylığına uzatmıştı. A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan yaptığı yazılı açıklamada A B D ile Avrupa Birliği arasında yapay zeka, bilgi işlem ve gizlilik koruma teknolojileri hakkında daha fazla araştırma yapmak üzere iki taraftan uzmanları bir araya getirmeyi hedefleyen İdari Düzenleme Anlaşması'nın imzalandığını duyurdu. Sullivan bu kapsamda hava ve iklim tahmini, acil müdahale yöntemleri, sağlık ve tıp alanında iyileştirmeler, elektrik şebekesi ve tarım optimizasyonu alanlarında yapay zekadan faydalanmak için gerekli araştırmaların destekleneceğini bildirdi.